Merhaba arkadaşlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda tavuklu patlıcan yemeğimiz var. Tavuklu patlıcandan yapacağımız bir yemek. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Karnıyarık da diyebilirsiniz. Kıymalı değil, tavuktan yapılıyor. Diğer malzemelerimiz bir baş kuru soğanımız, kapya biberimiz, yeşil biberimiz, 3 diş sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçamız. Baharat olarak tuz, pul biber ve karabiberimiz var. Bir miktar kaşarım var, rendeleyeceğim. Ben domates püresi kullanıyorum yazdan kalanlardan. Dilerseniz domates rendesi de olur. Doğrayarak da kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımızı üzerine tavuktan sote gibi bir iç hazırlayacağız ve üzerine ekleyeceğiz. Tavuğu göğüs de kullanabilirsiniz ama ben kemiksiz but, baget kullanmayı tercih ettim. Izgaralıktan daha lezzetli oluyor çünkü biraz göğüs kuru olabiliyor. Ama siz isterseniz evinizde göğüs varsa tavuk göğüs veya hindi göğüs de kullanabilirsiniz. Buyurun yapılışına başlayalım. Öncelikle patlıcanlarımı alacalı soyup ikiye böleceğim. Bostan patlıcanıyla çok güzel olur bu. Evde benim böyle kemer patlıcanım varmış, ondan yapacağım. Şöyle üzerine çiziyorum. Çarpılar şeklinde çapraz çapraz şöyle şurada gördüğünüz gibi. Bunun üzerine tuzlu yağla süreceğim. Üzerine daha doğrusu bunu süreceğim. Şöyle göstereyim. Ve fırına vereceğiz. Fırınımı açtım, ısınıyor. Patlıcanlarımız kızarmış gibi olacak, daha doğrusu köz gibi olacak. Ben kızartma yapmıyorum. Daha sağlıklı olduğu için fırında tercih ediyorum. Bunu da çizelim. Size nasıl yaptığımı içinde gösterelim. Bir miktar kaseme yağ alıyorum. Alamıyorum. Açılmadı. Kafi. Üzerine biraz tuz ekleyelim. Patlıcanları dilerseniz önceden birazcık tuzla bekletebilirsiniz veya üzerine tuz serpip yıkayabilirsiniz de. Bu mevsimin patlıcanları çok acı olmuyor. Şöyle aralarına girecek şekilde yağlıyorum. Ve önceden ısıttığım 200 derece fırına süreceğim. Közlenmesini bekleyeceğim. Kızarmayla közlenme arası bir şey olacak. Bu arada tavuklu harcımızı hazırlayalım.
Patlıcanlarımız mis gibi oldular. Dediğim gibi bostan patlıcanı ile çok daha güzel oluyor bu yemek. Şöyle içlerini bir kaşık yardımıyla acık hem ezelim hem çukurluk oluşturalım. İçlerine tavuklu harcımızı koyacağım. Zaten patlıcanımız da gördüğünüz gibi pişmiş. Tavuğumuz da pişti sotemizde. Şöyle birazcık sıcağında kaşar eriyinceye kadar tutmak kafi. Bu ara bunu koyarken salçalı suyumuzu da hazırlayalım. Bir miktar suyun içerisine kalan salçamızı ekliyorum. Orada kaynaya dursun. Harika, nefis bir akşam yemeği oluyor. Dilerseniz davet yemeği. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle farklı tarifler isteyen arkadaşlarınızla, dostlarınızla, gruplarınızda paylaşmayı da unutmazsanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Evinizde kıyma yokken, kuşbaşı yokken, tavuk varken de patlıcanla, kabakla da çok güzel oluyor böyle bu. İsterseniz karnıyarık deyin, isterseniz gondol patlıcan deyin, isterseniz tavuklu patlıcan yemeği deyin. Harika, nefis bir lezzet oluyor. Deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Üzerine kaşarımızı da ekliyoruz. Ve zaten fırınımız sıcaktı. Hemen sıcak fırına gönderelim. Nefis kokuyor. Yemeğimiz pişti. Şimdi servis edelim.
Harika, çok nefis bir yemek oluyor. Muhakkak deneyin derim. Hatta size şöyle bir göstereyim. Bakın. Lokum gibi pişiyor. Çok da harika kokuyor. Biz çocuklar makarna istediği için makarnayla servis edeceğim. Ama siz dilerseniz pilavla da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.